Efendi Hazretlerimize rabıta yapılır mı yapılmaz mı? Yapan seyri sülükünü tamamlar mı tamamlamaz mı? Noksan kalır mı? Kemalat elde edebilir mi edemez mi? Soru bu herhalde. Onların da dediği benim anladığım kadarıyla Efendi Hazretlerimize rabıta yapmaya devam edenler seyri sülükte noksan kalırlar. Böyle mi söylüyorlar? Tamam. Ben şahsi kanaatımı söyleyeceğim. Kimsenin adamı olarak konuşmuyorum. Efendi Hazretlerimizden yirmi seneden beri dersliyim. yirmi senedir Efendi Hazretlerimiz dersliyim. Yaşıtlarıma göre de Allah'a hamdü senalar olsun. Yaşım ufak olmasına rağmen Efendi Hazretlerimizi ziyaret etmekler nasip oldu. Daha önceden de yani İsmail Ağa'da dururken de çok ziyaretler nasip oldu. Anlatabildim mi? Yaşım ufak olmasına rağmen. Hoca olasın diye yüzümüzü sevdiği vaki olmuştur. Yanımdaki abiler başında takkesiz girince takke tak, rengi de kahverengi olsun dediğini kulaklarımla duymuşumdur. Ya Hayyu ya Kayyum'u hatmaca yaptırırken söylediği vakitte onun dilinden ezberlemişimdir. İsmail Ağa Camii'nin içinde. O eski pazar sohbetlerine bizzat gitmişimdir. Beykoz'da yağmur duasına çıktığı vakitte Ya Rabbi dedim mi bulutların gelip de şakır şakır yağmurun yağdığı dönemdeki olan toplantıda bulunmuşumdur. Hafle toplantısında bulunmuşumdur. Umre'de beraber olmuşumdur. Allah ondan razı olsun. Ona hizmet eden, hak ve istikamet üzere devam eden bütün hocalarımızdan da razı olsun. Gani gani razı olsun. Şimdi Efendi Hazretlerimiz ahiret irtihal buyurunca bu fakir girdim. Mektubat-ı Rabbani, Risale-i Kutsiye ki Risale-i Kutsiye'de hangi beytten onu çıkardıklarını biliyorum. Eğer Ukba'da olsa şeyhin evlat beytini okuyarak bunu söylüyorlar. İşte mutat olarak eski şeyhine rabıta yapsan da caizdir ama nakıs kalırsın. Başka şeyh bulmazsan, yaşayan bir şeyh bulmazsan nakıs kalırsın. Efendi Hazretlerimiz orada beyanatları da var. Şimdi buradan ifade ediyorum. Enine boyuna silsileye baktım. Yukarıdan aşağı. Biz kendimizle alakalı olan konuda baktım. Sonuçta hocalarımızdan da dinliyorum, dinleyeceğim. Ama bizzat ben kendim ibarelerde ne görebiliyorum, ne yapabiliyorum buna baktım. Ebu'l Hasan el-Harakani Hazretleri kendi şeyhini görmemiştir hiç. Ondan yüz elli sene sonra el alıyor. Onun vefatından yüz yüz elli sene sonra yaşayan bir zattır. Sen bunu alıp da delil diye ortaya koyarsan senin silsilen komple çöp olur. Allah muhafaza eylesin. Senin silsilen komple gider. Ondan sonra İmam-ı Cafer Hazretlerine, doğru mu Yusuf? İmam-ı Cafer Hazretlerine Beyazıt Bestami Kutsi Hazretleri'nin el alması birbirlerini görmemiştir.
Arada bir asır var, bir buçuk asır var. Görmemiş birbirlerini. Sen araya başka bir şeyh de koyamıyorsun. Çünkü onların ondan başka şeyhi de yok. Ebu'l Hasan Harakani Hazretleri, efendim Beyazıt Bestami Hazretleri'nin neyidir? Kuddise ruhu. Türbedarıdır. Türbedarı iken ondan o feyzi, o nispeti alıp yeryüzüne çıkarmak ona nasip olmuştur. Anladık mı şimdi? Hani noksan mı kalmış? Efendi Hazretleri noksan olması lazım o zaman bunlar noksan kalsa. Kim dünyada hani Efendi Hazretlerimizde bir noksanlık görmüş mü? Bir tane. Hiç mi araştırmadılar? Hiç mi taraştırmadılar? Bir açık aramadılar mı? Bütün dünya açığını aramaya çalıştı. doksan küsur sene. Ama bulabildi mi? Bir tane açık bulamadılar. Ve ilk şeyh seçildiği vakitte de efendime söyleyeyim, ne türlü zahmetlere katlandı, ne türlü alay edilmelere maruz kaldı. Sahih kaynaklardan bize rivayet edilmiş mi? Edilmiş. Hatta vefatından önce onlar da, onlar da büyüklerimizden bir tanesi. Onu ziyarete gidiyor. Diyor ki Efendi Hazretleri gençtik, cahildik, noksandık. Birbirimizin aleyhine belki konuşmuşuzdur. Ben hakkımı helal ediyorum, sen de helal et. Efendi Hazretlerimizin ağzından çıkan söz, ben kimsenin aleyhine hiç konuşmadım. Görüyor musun? Sadece işine bak. Hiç aleyhine konuşmamış. İşine bakmış. Peki gelelim bizim bu Efendi Hazretlerimizden bahsediyorum. Efendi Hazretlerimizin yolu ne yolu? Nakşibendi. Değil mi? Nakşibendi yolu değil mi? Nakşibendi'nin Halidi kolu değil mi? Peki Şahin Nakşibendi Hazretleri, adı tarikata verilen zat Muhammed Bahaüddin Şahin Nakşibendi Hazretleri kimin mürididir? Hacı Emir Külal Kuddise Hazretleri'nin mürididir. Peki nispeti kimden almıştır? Abdülhalik Gucduvani Hazretlerinden almıştır. Abdülhalik Gucduvani ondan kaç asır önce yaşamıştır? Mürşidi var bak bunun. Olduğu halde nispeti kimden almış? Abdülhalik Gucduvani Hazretlerinden. Şeyhine de reddiye yapmıştır. Efendim İhvan dedi. Ya bizim bu cehri zikirlerimize katılmıyor. Neden bir şey demiyorsunuz buna? Ona karışmayın dedi. Hacı Emir Külal Kudüs Hazretleri bak. Ona karışmayın. O döneminde bulunduğu diğer şeyhlere de hep el maruf yapmıştır. Gizli zikrin çok daha tesirli ve kuvvetli olduğunu beyan etmiştir, izah etmiştir. Onun nispeti oradan devam etmiştir. Peki nispeti kimden almıştır? Kendinden <laughs> onlarca sene önce, yani bir asır, bir buçuk asır önce yaşayan Abdülhalik Gucduvani Hazretlerinden almıştır.
Peki noksan mı kalmıştır? Ne noksanı ya? Tarikata ismi konmuştur. Şahin Nakşibend Hazretleri. Mevlana Muhammed Bahaüddin Şahin Nakşibend Kuddise Sirruhu Hazretleri tarikatın kurucusu ilan edilmiştir. Ve on binlerce sene, yani onlarca sene, kaç asır boyunca binlerce gün ümmete hizmet vermiştir bu tarikat. Ne kadar kollara ayrılmıştır ondan sonra. Böyle aşağı doğru gidiyoruz. Hazreti Muhammed Parisa Kudüs'ü Hazretleri. İmam-ı Rabbani Hazretleri'nin postişin şeyiydi. Halifesi. Ama damadı Alaaddin Attar Hazretleri var. Alaaddin Attar Hazretleri ne oldu? İmam-ı Rabbani Hazretleri'nden sonra geldi. Hacı Muhammed Parisa Kudüs'ü Hazretleri halife olmasına rağmen, ama halife yaşarken ona halifem demiştir her ikisine de. O devam etmiş. Oradan devam etmiştir. Böyle geliyor günümüze kadar. Orada beytte ne diyordu başta? Nakıs kalırsın diyor değil mi? Heh. Diyor bunlar niye nakıs kalmamış? Ben de bunu soruyorum hep. Burada nakıs kalırsın diyor. Silsile-i Meşayih'e bakıyorum. Hiç yüzünü bile görme imkanı olmayan kabirde nispeti almış. Hiç noksanlık yok. Kemalata kemalat katmış. Bir sonraki nesle de aktarmış. Allah hepsinden razı olsun.
Amin.
Peki nakıs kalan kim bu nakıs kalacak? Efendi Hazretlerimizin beyanatında da var bu işte. Mürşit bulmalı, nakıs kalır vesaire. Peki nakıs kalan kim? Böyle devam ettiği vakitte nakıs kalmayan kim? Efendiler ortak noktalarına baktığımız vakitte bunlar murat kullar. Mesela Şah-ı Nakşibendi Hazretleri doğmadan, değil mi? Bir buçuk asır önce o taraftan geçerken Abdülhalik Gucduvani Hazretleri bu topraklardan bir gelecek zat var. Bu tarikatın sistemini yap- yapacak, tesis edecek, kuracak diyor. Görüyor musun bak, Murat kul. Şah-ı Nakşibendi Hazretleri'nin belki bundan haberi yok. Anladın mı? Doğuyor, büyüyor, ediyor vesaire ama Abdülhalik Gucduvani Hazretleri'ne aşık oluyor. Oradan alıyor işi. Kendi mürşidi olduğu halde. Görüyor musun şimdi? Murat kul. Peki Murat ne demek? Murat irade edilen demek, istenen. Efendi Hazretlerimiz Murat kul mudur? Murat kul tabii ya. Efendi Hazretlerimiz Ali Haydar Efendi'yi bulmamıştır. Ali Haydar Efendi Efendi Hazretleri'ni bulmuştur. Bu yeryüzünde lebalep güneş gibi zahirdir. Buna inkar eden, itiraz edecek bir kuvvet sahibi kimse yoktur. Doğru mu?
Doğru.
Peki Efendi Hazretlerimiz benden sonra bana rabıta yap- yapılsın, bana devam etsin dedim mi? Ona rabıtaya devam eden de Murat olmuş oluyor mu?
Oluyor.
Şimdi anladınız mı? Bak noksan kalır, nerede noksan kalmaz. Şimdi şeyhin mesela Ali Haydar Efendi benden sonra bana rabıta yapılsın diye bir şey söylediği vuku bulmamıştır.
Kendi hayattayken bile Efendi Hazretlerimize rabıta yapılabilir. Kendine de yaptırabilirsin evladım, bana da yaptırabilirsin. Buyurmuş mudur?
Buyurmuştur.
Bu günümüz, günümüze kadar gelmiş bu. Bunu şahidi ve bunu efendime söyleyeyim söyleyen onlarca adam var. Var, duyuyoruz, biz de izliyoruz, bakıyoruz, tartıyoruz, biçiyoruz kardeşim. Değil mi? Aynı dünyada yaşıyoruz. Gökten zembille düşmedik buraya. He. Şimdi bak o öyle bir şey dememiş. O dememiş. Ama Efendi Hazretlerimiz şeyhine rabıta yap diyerek devam ettirmiş. Peki Efendi Hazretlerimiz de buyurmuş. Benden sonra bana rabıta yapılsın. Ben kabirde de sizi boş bırakmayacağım. Kabirde de ben, ben kabirdeyken de siz benden kurtulamazsınız. Sözleri var mı?
Var.
Var. Şimdi Efendi Hazretlerimiz bunu söylediği vakitte ona rabıta yapanlar ne oluyor? Efendi Hazretleri tarafından istenmiş oluyor. O zaman murat oluyor. O zaman nakıs kalmaz işte. Ama ve lakin tam tersi olsa hiçbir şey demese, hayatındayken de şahitli, şuhutlu, lebalep, gerçek, ihtilafsız ortaya işte filan kişi halifemdir dese, değil mi efendiler? Bu bilinir. Nitekim birçok şeyhler ve Efendi Hazretlerimizin kendisi de dahil böyle, tabi böyle şeyh olmuşlardır. Efendime söyleyeyim. Böyle şeyh olmuş olsa, efendime söyleyeyim, benden sonra da bana rabıta yapılsın diye hiçbir rivayet, şu an tevatür derecesinde bu rivayetler, söylediklerim. Efendi Hazretlerimiz ahiret hal buyurur buyurmaz hiçbir ihtilaf yoktu. Değil mi? Hasan Efendi bizzat kendi konuşmasını ilan edenler de aynı şekilde ilan ettiler. Her şey eskisi gibi olacak. Buyurmuş mu? Buyurmuş. Biz bunları ihtilafsız bir şekilde tevatür derecesi ulaşmış olarak duyduk mu? Duyduk. Duyduk. Bunları duyduktan sonra birileri gelip içeri karıştırdı mı, karıştırmadı mı, şöyle mi oldu, böyle mi oldu, bilmem ne filan fişman vesaire. Onlara bakmıyorum. Tamamına baktığım vakitte Efendi Hazretleri benden sonra bana devam etsin dediği tevatüre ulaşmış. O zaman ona rabıta yapan murat bir şekilde rabıta yapıyor. Hiçbir noksanlık olmaz. Şah-ı Nakşibendi Hazretleri nasıl rabıta yaptı Abdülhalik Ucduvani Hazretleri'ne hiçbir noksanlık olmadı. Efendime söyleyeyim. Ebu'l Hasan Harakani Hazretleri Beyazıt Bastami Kuddisi Hazretleri nasıl rabıta yaptı da hiçbir noksanlık olmadı. Beyazıt Bastami Kuddisi Hazretleri İmam Cafer Sadık radıyallahu teala anh'a nasıl rabıta yaptı da hiçbir noksanlık olmadı. Efendi Hazretlerimize rabıta yapan ihvanda, seyri sülükünde hiçbir noksanlık olmaz.
Fazlalık bir oluyor hocam.
Olmaz. Efendi Hazretlerimize rabıta yapan da noksanlık olur mu ya? Olabilir mi ya? Efendi Hazretlerimiz kendisi murattır. Ona rabıta yapan da murattır.
Bak demiyorum mürittir ha. Efendi Hazretlerimiz murattır. Efendi Hazretlerimize rabıta yapmaya devam eden de murattır. Kimisi Allah tarafından murattır. Ondan o, o istemiştir. Kimisi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem tarafından, kimisi de şeyhi tarafından murattır. Efendiye rabıtaya devam eden efendi tarafından irade edilmiştir. Müritlikten bir adım öte geçmiş murat kuldur. Bundan dolayı hiçbir noksanlık olmaz. Bilakis kemalatı devam eder.
Derecesi de artıyor değil mi hocam?
Artar tabii. Artmaz olur mu? Efendi Hazretleri rabıta yapacaksın, noksan kalacaksın. Böyle bir şey düşünülemez. Düşünülemez.
Bunu da ilk defa duydum hocam. Bu kadar açıklama yaptı hocalarımızdan, Allah razı olsun.
Aa.
Ama bu açıklama çok farklı oldu yani.
Anlatabildim mi? Yani, yani niye noksan biz olmuyor mesela?
Müthiş derecede.
Noksan niye olmayacakmışız? Ya çünkü bütün hocalarımız ittifak halinde bunu dedikleri vakitte ben bunlarla uğraşıyordum.
Çok güzel bir yere değinmişsiniz hocam ama yani.
Ha, sonunda geldiğim nokta bu. Ya Efendi Hazretleri bunu demişse sen mürit olmaktan çıkıyorsun.
Çok farklı bir konu oldu hocam.
Ama murat olmuş oluyorsun. O zaman niye noksan olacak? Onlar murattı, noksan değil. Sen de muratsın, noksan değil. Ona rabıtaya devam eden murattır. Hiçbir noksanlık olmaz. İstisna buradadır.
Hocam o zatlar vekil bırakmış mı? İlla ki bırakmıştır yani.
Tabii ki canım.
Yani.
Olmaz olur mu? Halid-i Bağdadi Hazretlerinden günümüze kadar hala hiçbir sonraki şeyhe rabıta yapılmadan hala Halid-i Bağdadi Hazretleri'nin rabıta yaparak vekillerle devam eden tarikat bile var.
Yani.
<laughs> Anladın mı şimdi? Var mı?
O ya, o yol, yoldan mı çıkmış oluyor?
Var. Daha büyük hocalarımızdan bir tanesinin annesi o tarikata bağlıymış. Ne oldu yani şimdi? Kadıncağız oturuyor, Halid-i Bağdadi Hazretleri'nin rabıta yapıyor. Dersini o şekilde almış. Noksan mı kalıyor? Anlatabildim mi? Ama ve lakin şöyle bir şey olur. Senin şeyhin hiçbir ihtilaf olmaksızın ortaya birini koymuş. O şeyh de her şey eskisi gibi olacak dememiş. Bundan sonra böyle devam edecek demiş, ortaya koymuş. O zaman bir çözülme olur. Dileyen onda kalır. Dileyen e, efendim kendi efendisine ayrılamayan ona devam eder. Dileyen başka bir şeyh de bulabilir. Mürit şeyhe intisapta muhayyerdir. Kimseye yaptırım, baskı uygulanamaz. Tarihte böyle bir şeyin e, efendim neyi diyorlar? Mahkemede bir şey olduğu vakitte misli. Böyle bir şeyin misli misali yoktur. Yoktur. Anca Murat kullarda vardır. İşte boğazına şey taktı ya. Meşayihten bir tanesi gidiyordu da rüyasında zinciri takıp çekiyor falan, gittikçe boğuluyor. Ya öyle bir Murat kul varsa, öyle bir Allah dostu çekiyorsa da, çektiği için boğuyorsa da boğulsun, boğulsun ya, çeksin bizi götürsün.
Ne
Anladın mı?
Köpek kabından yediriyor.
Ha, Efendi Hazretlerimiz, Efendi Hazretlerimiz devam etsin dedim mi ona devam eden Murat'tır. Hiçbir noksanlıkta kalmaz. Bu eğer şeyhin ukbada olsa evlat, o açıklamaların istisnasında olan bir durumdur. Rabbim Tebareke ve Teala Hazretleri hakiki istikamet üzere seyri sülûkumuzu Efendi Hazretlerimizin elinden itmama ve bütün büyüklerimize karşı da hiçbir adapta noksan yapmaksızın hüsnü istikamet üzere ölene kadar muhafazaya ve müdafaya cümlemizi muvaffak eylesin.
Amin.
Bizleri çok şuurlu eylesin.
Amin.
Rabbim Tebarek ve Teala kabul eylesin. Efendi Hazretlerimize fevkat tecelliler nasip eylesin.
Amin.
Dünya ahiret bizi ondan, onu bizden ve Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'inden de hepimizi ayırmasın. Bütün meşayihimizle beraber.
Amin.
Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.